Deniz Gezmiş ve arkadaşları Filistin'e gidip bizzat destek olmuştur. Bir sefer tarihi okumadan burada yorum yapmak doğru değil. İki, AK Parti Haliç'in üzerinde binlerce insanla bir gösteri yaparken izin alabiliyor. Yakın bir tarihte İstanbul'un örgütü on binlerce insan Filistin meselesini, Filistin sorununu, İsrail'in katliamını dünyaya haykırmak için yürüyüş yapmak istediğinde polis inanılması güç bir şiddet uyguladı. Şimdi Filistin'e kim nasıl bakıyor? AKP yürüyecek, biz yürüyemeyeceğiz. AKP protesto edecek, biz edemeyeceğiz. Böyle bir anlayış olabilir mi? Ya bari böyle bir meselede taraf gözlüğünü çıkartıp bir kenara atsın. Deniz Gezmiş ve arkadaşlarından almamın sebebi, sordu. Deniz Gezmiş sizin milletvekiliniz değildir dedi. Deniz Gezmiş ve arkadaşları bu grubun doğal milletvekilleridir. Yaşasaydı da bu grupta Erzurum milletvekili olarak yanımızda olacaktı. Bunu bilsin.